Etem, Etem, Etem! Duydun mu, duydun mu?
Duymadım, duymadım.
İyi, duymadınsa anlatayım.
Ha.
Fadime var ya Fadime.
Ha.
İğneci Handan'ın kızını sinirden hastanelik etmiş.
Hastanelik mi etmiş?
Yok canım, hastanelik falan değil ama...
Ha.
Kız düşüp bayılmış.
Sahi Müzeyyen Hanım.
Allah canımı alsın.
Allah korusun.
İğneci Handan iğne yapa yapa kızı zorla ayıltmış.
Dedikodu var galiba,
Aa.
Tabii.
dedikodu.
Dedikodu değil ayol, aynen gerçek. Şimdi muhtar kızına ders versin diye başka öğretmen arıyormuş. Zavallı Gonca Gül ders vereyim derken az kalsın kafayı üşütüyormuş. Fadime var ya Fadime. Ay bayılıyorum bu mahalleye. Ayol her gün mutlaka bir olay oluyor.
Ay biz hiç farkında değiliz lütfen.
Aman lütfen hanım, sen de ayakta uyuyorsun.
Aa, neden lütfen? Her şeye itiraz etme, her şeye itiraz etme. Ay yapma lütfen.
Ayol yine yol ortasında birbirinize girdiniz. Ne biçim gelin görümcesiniz?
İnsanı sinir ediyor baksana.
Bakıyorum.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Müge, yüz on yedi Müge. Canım evladım.
Canım öğretmenim. Buraya taşındığınızı yeni öğrendim. İyi misiniz efendim?
Hamdolsun yavrum. Ağrılarsızlar var ama idare ediyoruz işte. Hele sizleri böyle büyümüş görünce bir şeyim kalmıyor.
Bakın size ne getirdim.
Aa, altın küpeler.
Efendim nişanlım Sedat. Yarın evleniyoruz. Öğretmenim Saadet Hanım.
Öpeyim efendim.
Sağ olun yavrum. Allah mutlu etsin inşallah.
Sağ olun efendim.
Anladınız değil mi? Altın küpeler bilmem neler. Ver avantayı geç sınıfı.
E ne olmuş lütfen?
Ay çok gerisin lütfen. Ayol kadın rüşvetçinin teki, görmüyor musun?
Geç anlıyor, geç.
Siz galiba bir yere gidiyordunuz. Biz engel olmayalım.
Yeni taşındım ya, ikametgah için muhtarlığa gidiyordum.
Biz bırakalım efendim. Buyurun.
Zahmet olmasın.
Ne demek öğretmenim? Buyurun lütfen.
Muhtara gidiyorum muhtara. E gitsin lütfen. Ay gidip yetiştireyim. Mahalleye yeni gelenin ne biçim biri olduğunu görsün. Oh altın küpeler müpeler. Dur bakayım.